Az daha açsana.
Değerli izleyiciler, burası Ordu ili. Fındıklar konusunda bugünden sonra kimi düşünceleriniz değişecek ve onları şimdi daha farklı bir şekilde seveceksiniz ve fındık ezgisi üzerine yeni araştırmalar yaparak burada Ordu'da kısacası bu çalışan eller olmasa siz istediğiniz gibi kaliteli fındık yiyemezsiniz. Ve bu nedenle çalışan ellere teşekkür ediyoruz burada. Fındığın başkenti olan Ordu'da fındıkları kalitelerine göre ayrıştırma, seçme, çürüklerini, işe yaramaz olanlarını ayıklama fabrikası burası. Fındığın ezgisini işitiyoruz. Fındık musikisi de diyebilirsiniz buna. Burası Ordu. Fındıklar türkü söylüyor.
Az daha açsana.
Değerli izleyiciler, burada gördüğünüz gibi yukarıdan gelen fındıklar burada bir ayrı alanda bir yerleri dolduruyor. Belki bir çuvalı dolduruyor. Görüyorsunuz işlemleri. Artık fındık konusunda düşünceleriniz bundan sonra değişecek. Her elinize fındık alışınızda onun işlemini, çalışan insanları düşüneceksiniz.
Bu fabrikanın saymanı olan Müzeyyen Hanım'a birkaç soru yöneltiyoruz. Müzeyyen Hanım, bu fındık hangi ay, nereden başlıyor ve neler yapıyorsunuz? Kısaca bir bilgi verir misiniz lütfen?
Bu fındık zamanı denize yakın olan kesimler genelde Ağustos'un başı gibi başlarlar. Temmuz'un sonuna denk geldiği zamanlar da olabilir. Havanın iklim koşullarına göre. Ama denize uzak olan kesimler Ağustos'un 15'inden 20'sinden sonra Eylül'ün ortasına kadar toplamaya devam edebilirler.
Çebi fabrikası, kurucuyu ileride görüyoruz.
Kurucu Hasan Çebi, sonrasında babamız Murat Çebi ve bizler üçüncü kuşak olarak ben de Hasan Çebi, 92 yıldır devam eden bir aile işletmesiyiz.
92 yıl önce kurulan bir şirket ve Ordu'da
Fındık sektöründe işleme sanayi olarak devam eden bir işletmeyiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fındığın tarihini Ordu'da yazacağız ve Türkiye fındık konusunda dünyanın en önemli merkezlerinden birisi, bunu görüyoruz. Değerli izleyiciler, bugün 19 Eylül 2022. Buradan sizlere esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Ordu, Türkiye, Tekin Sönmez.